Evet.
Hayır efendim. Size benzediği doğru ancak adı Maximilianus olan atalarımdan birine ait. Bana anlatıldığına göre Hadrianus zamanında şehit edilmişti.
Nerede şehit edilmişti?
O Angelus Dağı'ndaki mağarada şehit edilen 7 kişiden biriydi.
Evet, benim Maximilianus, Diokletianus'un müşaviri.
Siz kimsiniz? Bugün sizi iki kez gördüm.
Ben neyse boş verin. Bunun ne yararı var ki zaten? Ayrıca buna kim inanabilir ki? Ben bile artık kim olduğumu, nerede olduğumu bile bilmiyorum. Artık kendimden bile şüphe etmeye başladım. Allah'ım, Allah'ım bütün bunların anlamı nedir acaba?
Siz Maximilian Hazretleri değil misiniz?
Peder Filus, siz neler söylüyorsunuz?
Yok, rüyamda görmüştüm. Kendisi dirildi ve dağdan aşağı indi.
Rüyada görülenler mahkemede delil olamaz. Biz bu adamın kim olduğunu araştırıyoruz. Bir tablodaki benzerlik ve rüyanız bizi inandırmaya yetmeyecek. Bunu bilmiş olun.
Siz Helen olmadığınızı mı söylediniz?
Evet, ben Marie'yim. Kendileri de benim büyük babam.
Eğer siz Helen değilseniz benim Helen'im nerede? Helen! Helen! Erikmit! Galus! Neredesiniz? Bana yardım edin! Bu buhrandan, bu girdaptan, bu şaşkınlıktan, bu karışıklıktan kurtarın beni! Gördüklerimin gerçek olup olmadığını bilmek istiyorum. Söyleyin bana ve size ne oldu? Gördüklerim dehşet dolu bir kabus mu yoksa tatlı bir rüya mı? <laughs> Helen, Erekmit, Galus. Ey beni terk eden sevdiklerim. Sizin kurtuluşunuz için kendimizi feda ettik. Peki bizi niçin terk ettiniz ha? Bana olmadığını söyleyin. Hala rüya gördüğümü söyleyin. Bunlar sizleri birkaç yüzyıl önce yitirdiğimi söylüyor. Madem öyle, yokluğunuzdan duyduğum acı niçin hala ciğerimi yakıyor ha? <laughs> Sadece bir geceliğine sizi terk etmiştim. Bu bir geceyi niçin bu kadar uzun sürdü söyleyin bana. Niçin, niçin? <laughs> Helen, Erekmit, Galus, kalkın. Kalkın ve putların yıkılışını görün. Ölmüş Romalıların taptığı bütün putların yıkılışını görün. Kalkın ve görün. Tek Tanrı'ya inanan yoksulların taç sahiplerine nasıl üstün geldiklerini, imanın kalıcı ve mabudu olan aşkın nasıl ebedi olduğunu görün. Allah'ın verdiği sözün gerçekliğine tanık olun. Putperestliğin ortadan kalktığını, Allah'ın nurunun her yeri doldurduğunu görün. Şimdi söyleyin bana. Yokluğunuza ağlayayım mı yoksa dindaşlarımızın zaferine sevineyim mi? Ben ne haldeyim görüyor musunuz beni? Ne hale düştüğümden haberiniz var mı? Sizsiz ben bu dünyada ne yapayım? Tanrı elçisi Mesih'in buyurduğu bugün gerçekleşti. Karanlıkta dile getirmekten çekindiğiniz hakikat bir gün aydınlıkta işitilecek ve gizli mekanlarda öğrendiğiniz inancı bir gün çatılardan haykıracaksınız. Şimdi bu sözleri hatırladınız mı acaba?
İncil'de bu cümlenin altı çiziliydi. Ben de defalarca okumuştum. Ancak bu sözü şimdiye kadar hiç bu şekilde anlamamıştım. Başka şekilde yorumlamıştım.
O cümlelerin altını ben çizmiştim. Öyle sanıyorum ki ben ve arkadaşlarım bu cümlenin anlamını idrak etmek ve hakkın batıla üstün geldiğini görmek üzere yeniden dirildik.
Evimdeki
Bu tablonun burada olduğunu bilmiyordunuz öyle değil mi? Bu sevgili eşim Helen'in resmi. Yani Maximilianus'un eşi. Sana çok benziyor öyle değil mi kızım?
Evet, bütünüyle. İnanılır gibi değil.
Gerçekten Maximilianus musun? Sizin torunlarınızdan olduğuma inanayım mı?
Daha uykudan ilk uyandığımda olağan dışı şeylerin tecelli ettiğini anlamıştım zaten. Ancak o hadisenin bu kadar garip ve idraki zor olduğunu ne yazık ki bilmiyordum.
Ben Azir Nebi öyküsünün bir kez daha tekrar ettiğini düşünüyorum. Hani şu Tanrı'nın insanları nasıl dirilttiğini bilmek isteyen peygamber. Tanrı ölüleri nasıl dirilttiğini ona göstermek için onu 100 yıllığına öldürür ve sonra tekrar diriltir.
Sizler 300 yıl o mağarada uyumuştunuz ve bundan habersizdiniz. Sizce bu uzun ve derin uykunun anlamı nedir acaba? Söyler misiniz?
Biz de hep kendimize Rabbim müminleri zulme, cehalete ve putperestliğe karşı nasıl ve ne zaman galip kılacaksın diye sorardık. İnsanların düzmece tanrılara tapmaktan ne zaman kurtulacağını sorardık. Ancak şimdi siz bana imparatorun bile iman ettiğini söylüyorsunuz. Bu bizim cevabımız değil mi? Her şey cevabını bulmuş olmuyor mu?
Sen benim büyük atam mısın?
Sen ak saçlı ihtiyar benim torunum musun yani, ha? <laughs>